Varisin belirtileri çok değişkenlik göstermektedir. Bunun da sebebi varisin ilerleyici bir hastalık olmasıdır. Varis başlangıçta gözle görülebilen örümcek ağı şeklinde ince damarların belirginleşmesi olarak ortaya çıkarken zamanla varislerin daha büyük boyutlara ulaştığı izlenir. Yine bu dönemde varisler yavaş yavaş bazı yakınmalara yol açar. Ağrı, kramplar, bacaklarda günün ilerleyen saatlerinde şişme gelişmesi söz konusu olabilir. Bunun dışında yine iğnelenmeler, kaşıntılar ve yavaş yavaş artık ileri varis dönemlerinde ayak bileği çevresinde renk değişiklikleri ortaya çıkar. Hala bu düzeyde varis tedavi edilmemişse yavaş yavaş yaralar ortaya çıkar ve venöz ülserler gelişir. Venöz ülserler artık ciddi bir şekilde hastanın yaşam kalitesini bozacak düzeyde ileri bulgular verebilir. Yine varisin önemli risklerinden biri de derin toplar damarlarda tıkanıklık ve buna bağlı olarak da akciğere pıhtı atması şeklinde riskler ortaya çıkabilir.